Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Binance borsasından bahsedeceğim. Binance borsasına nasıl üye olabiliriz? Nasıl Bitcoin yatırabiliriz? Nasıl IOTA, XRP, vergi gibi coinler alabiliriz? Sonra nasıl coin çekebiliriz? Bunları göstereceğim. Öncelikle videonun açıklama kısmında bulunan linkimize tıklıyoruz. Linkimize tıklayınca karşımıza böyle bir ekran gelecek. Sağ üst köşedeki Register sekmesine tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda buraya mail adresimizi, buraya şifremizi, buraya tekrar şifremizi yazıp kutucuğu işaretledikten sonra Register sekmesine basıyoruz. Şu anda üyelik işlemimiz gerçekleşti. Site sizden sisteme giriş yapmanızı istiyor. Buraya siteye üye olurken kullanmış olduğunuz mail adresinizin aynısını yazıyorsunuz. Buraya şifrenizi yazıp login sekmesine basıyorsunuz. Karşımıza böyle bir kutucuk çıkıyor. Buradaki amaç tamamen güvenlik. Site sizin bilgisayar olup olmadığınızı, robot olup olmadığınızı anlamak istiyor. Peki ne yapacağız? Şuradakini mouse'la tutacağız. Yavaşça puzzle'ı tamamlayacağız. Şu an siteye giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Buradan BTC Market'ten coin'leri görüntüleyebilirsiniz. Ethereum Market'ten Ethereum'la exchange olan coin'leri görebilirsiniz. Yine BNB Market'ten BNB ile exchange olan coin'leri görebiliriz. Yani şu demek, Bitcoin'im var, altcoin alacağım. Bitcoin'le takas ediyorum. Ethereum'um var, Ethereum'la coin'leri takas ediyorum. Aynı şekilde BNB ile. Bunları dedikten sonra siteye coin yatırmayı gösterelim. Funds bölümünden Deposit Withdraw'a tıklıyoruz. Karşımıza sitedeki, borsadaki coin'lerin isimleri vesaire geliyor. Bakınız 200'e yakın coin var. Buradan Bitcoin'i buluyoruz. Buraya BTC şeklinde yazabiliriz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Deposit sekmesine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza bir cüzdan adresi çıkıyor. Bu cüzdan adresi Binance'nin sizin adınıza ürettiği bir cüzdan adresi. Bitcoin cüzdan adresi. Bunu kopyalıyoruz. Bitcoin'iniz nerede var? Atıyorum Coin'imde var, Paribu'da var. Kendi sanal cüzdanınızda var. Oraya bunu yapıştırıyorsunuz. Göndere basıyorsunuz. Gel zaman git zaman muhtemelen yarım saat bir saat içerisinde burada Bitcoin'iniz görülür. Burada da hesabınızdaki Bitcoin ve o Bitcoin'in döviz karşılığı görünüyor. Aynı zamanda aldığınız coin'ler de Bitcoin'e endeksleniyor. Yatırımınız burada görünüyor. Dedikten sonra Exchange bölümünden Base'e basıyoruz. Alım satımımızı yapalım.
Ne alacağız? Örneğin ada alacağız. Kordona. Basıyoruz adaya. Bitcoin'lerimiz de geldi zaten. Burada gördüğünüz yer alış emrinin verildiği yer. Burası da satış emrinin verildiği yer. Burası satanların istediği fiyat. Burası da alanların istediği fiyat. Burada fiyatlar eşleşince satıcıyla alıcı da eşleşmiş oluyor. Birine Bitcoin gidiyor, birine Cardano gidiyor. Biz atıyorum 50 tane Cardano alacağız. Burada fiyat görünüyor. Bu fiyata razıysak satın al sekmesine tıklıyoruz. Yok değilsek buraya kendimiz fiyat görebiliyoruz. Atıyorum burada diyor ki 5786 Satoshi. Ya ben çok bu kadar vermek istemiyorum dediniz. Siliyorsunuz. 5 yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki 5586 Satoshi'den almak istiyorum diyorsunuz. Bu ada sekmesine tıkladığınız zaman açık emirler de burada görülüyor. Fiyat düştüğü zaman sizin adınıza otomatik olarak sistem adanızı alıyor. Veya diyorsunuz ki ben hayır, ben piyasa fiyatından almak istiyorum. Buradaki yazan fiyata hiç ellemeden miktarı seçiyorsunuz. Yine bu ada sekmesine tıklıyorsunuz. Kordonunuzü alıyorsunuz. Buradaki yazan şeyler ise atıyorum elinizde bir Bitcoin var. Bir Bitcoin'lik ada alacaksınız. %100'ünü seçiyorsunuz. Al sekmesine tıklıyorsunuz, alıyor. Diyorsunuz ki ya %100'ü çok. Ben %25'ini veya yarısını alacağım. Tıklıyorsunuz, alıyorsunuz. Bu buna hizmet ediyor. Veya dediğim gibi elinize girebiliyorsunuz. Burası da tam tersi satış yeri. Bakın benim elimde 505 tane ada varmış. Diyorum ki ben dörtte birini satacağım. Ben yarısını satacağım veya ben tamamını satacağım dediğim zaman burada Bitcoin olarak değeri yazıyor. Satoshi. Burada da şu anki kuru yazıyor, fiyatı yazıyor. Derseniz ki ya 5786 Satoshi bu daha da yükselir. O zaman ne yazacaksınız? Tahminen atıyorum ben buraya 70 yazdım. 7078 Satoshi'den sat dedim. Şu andaki fiyatı neymiş? İşte satış fiyatları 5775 diyebilirsiniz. Veya yine aynı şekilde piyasa fiyatından da verebilirsiniz. Hemen satılır. Yok 7000 yazarsanız burada açık emirlerde görülür. Fiyat yükselince satar. Düşerse satamaz. Bunu da bilin. Yine dediğim gibi dörtte birini veya tamamını satabiliyorsunuz. Tamam. Şimdi XRP'ye bakalım, Ripple'ye. Bende Ripple yok. Vardı, sattım. XRP'ye geldik. Aynı şekilde elimizdeki Bitcoin'lerin hepsini Ripple'ye alabiliriz. Yarısıyla Ripple alabiliriz. Piyasa fiyatından alabiliriz. Veya yüksek yazabiliriz. Yüksek yazarsak burada görülür. Fiyat yükselince satar. Yükselemezse satamaz. Aynı şekilde satış bölümünde de elimizdekilerin tamamını satabiliriz.
Yarısını satabiliriz veya miktar girebiliriz vesaire. Sat deriz. Piyasa fiyatından verirseniz hemen satılır. Şimdi bu sitenin güzelliği nerede? Arkadaşlar bu sitenin güzelliği şurada. Sizlere günlük 2 BTC kadar hesap onayı olmadan Bitcoin çekme izni veriyor. Şu anda hesap onayı olmaksızın bu kadar yüksek bir meblağda çekme izni veren bir borsa yok. Peki ne istiyor? Tek şartı şu: Google Author'u aktif etmeniz. Google Author'u aktif ettiğiniz zaman günde 2 BTC kadar hesap onayı olmadan, ki bu da şu anki kurla 20.000 dolar yapar. Çekim yapabiliyorsunuz ki bu çok güzel bir şey. Yine bir diğer olayı ise referans programı. Mesela bu. Yine basarsak, bastık. Burada sizin arkadaşlarınızın yaptığı işlemlerden size referans veriyor. Bakın benim 4 tane şu an halihazırda referansım varmış. Ve bana getirisi 1325 Bitcoin'miş. Tek yapmanız gereken şuradaki linki kopyalamak ve arkadaşlarınızı bu şekilde sizin linkinizle üye yapmak. Kesinlikle onlardan hiçbir şey gitmiyor. Sadece size cüzi bir miktarda, atıyorum ne kadar, %5 gibi bir miktarla ne diyeyim, hediye geliyor. Atıyorum 100 tane IOTA alıyor adam. 5 tanesi size geliyor. Bunu site kendisi veriyor. Yani alan kişiden, sizlerden hiçbir şey gitmiyor. Benim linkim de referanslı. Yani linkimden üye olursanız bana da bir katkınız olur. Gördüğünüz gibi bakın 4 kişinin bana katkısı 20 cent gibi bir para bile değil yani, etmiyor. Belki 0.02 centtir. Burada şeyleriniz görünüyor. Alt üyeleriniz. Burada da aldıkları ve size gelenler görünüyor. Onun haricinde yine bu şekilde buraya tıkladığınız zaman yine yaptığınız yatırımların Bitcoin karşılığı görünüyor. Yani Bitcoin'iniz olsa da burada böyle yazar. Dolarınız olsa da yazar. Atıyorum 1000 tane XRP'niz var. Bunun Bitcoin karşılığını burada görebilirsiniz. Burada da demiştim zaten, sitedeki coinler görünüyor. Siz derseniz ki ya çok fazla, çok karışık, bende ne var ne yok göremiyorum. Şu kutucuğa tıklarsanız sadece yatırımınız olan coinler görülür. Bakın bende verge varmış. 2000 küsür tane. ADA varmış. 505 tane. Yine buradan para çekimi veya para gönderim yapabiliyorsunuz. Başka neler var? Şöyle bakarsak tarihçide de yatırdığınız, çektiğiniz paralar görünür. Bakın bende şu var. Ne varmış? Bitcoin varmış. 12. ayın 19'unda yatırmışım. Adresim de buymuş vesaire. Bu yatırılan, eğer para çekerseniz de burada o da görülecek. Başka bakarsak, bu arayüz şu biraz daha çetrefilli. Ben Basic'i tavsiye ediyorum. Bir daha bakalım isterseniz.
Bakın bu şekilde gayet çok güzel. Grafikleri zamanlara bölebiliyorsunuz. Saatlik, dakikalık, dakikalık, saatlik, günlük gibi. Burada coinleriniz var. Buradan seçebiliyorsunuz. Buradan ismini yazabiliyorsunuz. Mesela BTC diyelim. Bitcoin. Bitcoin diyemiyoruz. Doğru, çünkü Bitcoin'le işlem yapıyoruz. Ne diyebiliriz? Litecoin diyebiliriz. Litecoin alacağım ben. Bastım. Yine gösterdiğim gibi burası alış, burası satış. Burası satanların kurlarının olduğu yer. Burası alanların kurlarının olduğu yer. Başka göstermek gereken, buraya bakalım ne varmış. Burada da güzel şeyler var gibi. Tam ben çözemedim. Ondan sonra ne varmış, ne varmış. Bakalım. Arkadaşlar, order emirler, yani açık emirler, emir geçmişi, ticaret geçmişi. Buradan siz dediniz ki atıyorum ben 100 tane şey aldım, XRP alacağım 100 tane. Fiyatı çoktu, düşünce alayım. Yani ne kadar? 1 dolardı, almadınız. 50 sente düşünce alayım dediniz. Buradan onu görebilirsiniz. Açık emirler. Burada yazar. Eğer işleminiz gerçekleştiyse, yani aldıysanız 1 dolarlık Ripple'yi 50 sente, ticaret geçmişinde gösterir. Bakın burada benim işlemlerim görünüyor. Almışım, satmışım vesaire, XVG almışım, Ripple almışım. Burada tarihini seçebiliyorsunuz vesaire. Bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan da çıkış yapabiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım verimli olmuştur. Her türlü yorumunuzu, şikayetinizi, beğeninizi, yardımcı olmam gereken yerleri yorum olarak yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olurum. Hoşça kalın diyorum. Bol kazançlar.